Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Özcan Deniz'in yepyeni eşiyle görüntüleri geldi. Herkesi şaşırtan yepyeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Özcan Deniz'in eşiyle çekildiği yepyeni özel kareleri sizlere de sunmaktayım. Eşiyle hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan fotoğraflarıyla karşınızda olmaktayız. Neden neler oluyor arkadaşlar? Özcan Deniz ve eşi nikah mı tazelediler? Yepyeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Yeni olay yaratan şok fotoğraflarıyla karşınızdayız. Herkesi şaşırtan fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olun arkadaşlar.